Okulumuz elde ettiği başarılarla kendinden söz ettiren, yeniliğe açık, çevreye karşı sorumluluklarını bilen, ortak aklın önemine inanan, yetiştirdiği özgüveni yüksek bireylerle ilimizde tercih edilen bir okuldur. Amacımız öğrencilerimizi milli, manevi ve ahlaki değerlerini benimsemiş, bilimsel düşünceyi rehber edinmiş, milli ve manevi değerlerine bağlı, insan haklarını önemseyen, geçmişiyle barışık, yarına umutla bakabilen, teknolojiyi kullanabilen, özgüveni yüksek, çevresine karşı görev ve sorumluluklarını bilen, ruh, beden ve zihin yönünden sağlıklı bireyler olarak yetiştirmektir. Okulumuz akademik başarılarının yanında sosyal, kültürel ve sportif etkinlikleriyle de ilimizin gözde okullarından biridir. Akademik olarak sınavla öğrenci alan okullara öğrencilerini gönderme oranını %33'e kadar yükseltebilmiş, 2018-2019 öğretim yılında 500 tam puan alarak birinci olan öğrenci çıkarabilmiştir. Kültürel etkinlikler kapsamında Arapça yarışmalarında çeşitli il ve bölge birincilikleri ve Türkiye ikinciliği, sportif etkinliklerde çeşitli dallarda il ve bölge birincilikleri, kort tenisinde bölge birinciliği ve Türkiye onunculuğu, minikler güreş serbest stilde 48 kiloda bir öğrencimizin Türkiye üçüncülüğü bulunmaktadır.
Merhaba arkadaşlar, ben Enes Reçber. Şehit Akif Güleş İmam Hatip Ortaokulu'nda 2019 yılında mezun oldum. LGS sınavında 500 tam puan olarak hem bulunduğum ilde hem de Türkiye genelinde birincilik yakaladım. Bu başarımı okulda alanda uzman öğretmen kadrosuna ve rehberlik servisinin birebir ilgi ve takibine borçluyum. Ayrıca bu okulda manevi değerleri anlama ve yaşama fırsatı buldum. Siz de okulumuzu tercih edebilir ve bu avantajlardan faydalanabilirsiniz.
Ben Akasya Fidan Karadağ, 2020 yılında Adıyaman Şehit Akif Güleş İmam Hatip Ortaokulu'ndan mezun oldum. LGS'de başarı göstererek Adıyaman Fen Lisesi'ne yerleştim. Alanında başarılı öğretmenler ve rehber öğretmenimizin ilgisiyle bu okulda planlı bir şekilde çalıştık. Okulumuzda akademik öğrenim ve manevi eğitim aldık. Birçok sosyal etkinliğe katılıp birçok yarışmada derece aldık.
Ben Asude Erol, 2020 yılında Şehit Akif Güleş İmam Hatip Ortaokulu'ndan mezun oldum. LGS'de iyi bir puan alarak Adıyaman Fen Lisesi'ni kazandım. Bu başarımı öğretmenlerimin göstermiş olduğu ilgiye borçluyum.
Ben Neslihan Yaman, 2020 yılında Şehit Akif Güleş İmam Hatip Ortaokulu'ndan mezun oldum. LGS'de başarı göstererek Adıyaman Fen Lisesi'ne yerleştim. Okulumuzda derslerin yanı sıra sportif faaliyetlere de önem verilmektedir. Birçok spor müsabakalarında derece almıştır.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق.